129. kelime, anlamı genişletmek, büyütmek.
Expand.
Expand.
Örnek cümle:
We have to expand the size of the image.
We have to expand the size of the image.
Resmin boyutunu büyütmemiz gerekiyor. 130. kelime, anlamı ummak, beklemek.
Expect.
Expect.
Örnek cümle:
I expect to be back within a week.
I expect to be back within a week.
Bir hafta içinde dönmeyi umuyorum. 131. kelime, anlamı kovmak, çıkarmak.
Expel.
Expel.
Örnek cümle:
We managed to expel the enemy from the trench.
We managed to expel the enemy from the trench.
Düşmanı siperden çıkarmayı başardık. 132. kelime, anlamı harcamak, sarf etmek.
Expend.
Expend.
Örnek cümle:
Governments expend a lot of resources on war.
Governments expend a lot of resources on war.
Hükümetler savaşa çok fazla kaynak harcıyor.
Pipe up.
Anlamı konuşmak.
Pipe up.
The person next to me piped up with a silly comment.
The person next to me piped up with a silly comment.
Yanımdaki kişi aptalca bir yorum ile konuştu.
Between a rock and a hard place.
Anlamı iki arada bir derede kalmak.
Between a rock and a hard place.
Doctors are often between a rock and a hard place because patients sometimes pressure doctors.
Doctors are often between a rock and a hard place because patients sometimes pressure doctors.
Doktorlar çoğu zaman iki arada bir derede kalıyor. Çünkü hastalar bazen doktorlara baskı yapıyor.